Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz e, DEVİL's Cake. DEVİL's Cake adet pastalarda e, günümüzde kullanılan bir kek türüdür. Yani pastada kullanılan pandispanya'nın dışında bir tariftir. Sadece adet pastalarda kullanılan ve bir takım Mois pastalarda kullanılan kek türüdür arkadaşlar. Bunun ismi de Devil's Cake'tir. E, bunu yaparken un, kabartma tozu ve tuz hariç tüm malzemeleri e, önceden çırpıyoruz. Un, kabartma tozu, tuz hariç tüm malzemeleri. E, detaylı tarifi de videomun sonuna yazacağım ve açıklama, açıklama kısmına yazacağım. beş dakika kadar bu malzemeleri çırpıyoruz ve daha sonra un ve kabartma tozu ve tuzu ekleyip e, birkaç dakika kadar çırpıp e, kekimizi hazır hale getiriyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç dakika Vermiş olduğum tariften beş baklava tepsisi çıkıyor arkadaşlar ve kekimizin kıvamının yoğunluğu bu şekilde. Çok yoğun bir kıvam olmadığı, olmadığı için marşafayla dolduruyoruz biz bu keki. Yaklaşık her tepsiye bir buçuk marşafa, yani iki iki buçuk kilo arası kek karışımı ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde doldurmak zorundasınız diyebilirim. Çünkü kekimiz pandispanya gibi kıvamlı bir kek değil. Başta her tepsiye birer marşafa doldurup daha sonra da kalan kek karışımımızı diğer tepsilere arkadaşlar pay ediyoruz. Devil's keklerimizi bir kilogramlık baklava tepsilerimize pay ettik. beş tepsi çıktı arkadaşlar. Yani tarifimden beş tepsi çıkıyor zaten. E, keklerimizi kırk beş dakika kadar pişiriyoruz yüz seksen derecede. Kek pişirmede dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi de yani kekimizi hazırladıktan sonra e, hemen pişirmemiz gerekiyor. Çok fazla dışarıda beklerse kekimizden e, istenilen randımanı almayabiliriz. Yani fırınımızın hazır olması gerekiyor e, kekimizi hazırlarken. Şimdi biz keklerimizi pişirmeye, pişirmeye gidiyoruz.
Devil's keklerimiz pişti arkadaşlar. yüz seksen derecelik fırınımızda kırk kırk beş dakikalık bir süre zarfında keklerimizi pişirdik ve gayet güzel bir kıvamda piştiler. E, adet pastalarda kullanacağımız bu keklerimizi dilediğiniz adet pastalarda kullanabilirsiniz. Malaga'dır, Opera'dır, yani çeşitli pastalarda kullanabilirsiniz. Donuk pastalarımızda özellikle bunları kullanabilirsiniz. Ee, kanalımda çeşitli adet pasta videoları var arkadaşlar. Ee, onları da izleyerek e, bu kekimin kullanımını e, görebilirsiniz. Malaga'dır, Volcano'dur, e, portakal şekilli adet pastalardır. E, donuk adet pastalar e, portakal şeklinde. E, bunları tüm e, kalıpların içerisinde kullanabilirsiniz. Ben de e, elimden gelen e, tüm adet pastaların resimlerini slide olarak, birkaç slide olarak sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.